Merhaba çocuklar. Haydi birlikte S sesiyle ilgili birkaç tane metin okuyalım. Hazırsanız birlikte başlıyoruz.
Simit, simit. Aslı, Aslı. Simit, simit. Alsın, alsın. Aslı simit alsın. Susamlı, susamlı. Simit, simit. Alsın, alsın. Susamlı simit alsın. Annesi, annesi. Ona, ona. Süt ısıtsın, ısıtsın. Annesi ona süt ısıtsın. Aslı, Aslı. Mutlu, mutlu. Olsun, olsun. Aslı mutlu olsun. Sütlü, sütlü. Ekmek, ekmek. Alsın, alsın. Sütlü ekmek alsın. Sosisli, sosisli. Simit, simit. Almasın, almasın. Sosisli simit almasın. Şimdi çocuklar bir kere daha tekrar ediyoruz. Simit. Aslı simit alsın. Susamlı simit alsın. Annesi ona süt ısıtsın. Aslı mutlu olsun. Sütlü ekmek alsın. Sosisli simit almasın.
Sarı, sarı. Tak, si, taksi. Sarı taksi. Taksi. Süratli, süratli. Kullanma, kullanma. Taksi süratli kullanma. Sakın, sakın. Se, li, ni, selini. Islatma, ıslatma. Sakın selini ıslatma. Su, üstünü, üstünü. Islatır, ıslatır. Su üstünü ıslatır. Selin, selin. Sırılsıklam, sırılsıklam. Olur, olur. Selin sırılsıklam olur. Ortam, ortam. Sulu, sulu. Sakin, sakin. Sür. Şimdi bir kere daha tekrar edelim. Sarı taksi. Taksi süratli kullanma. Sakın selini ıslatma. Su üstünü ıslatır. Selin sırılsıklam olur. Ortam sulu, sakin sür. Mısır, mısır. Üst, üst. Üste, üste. Sıralı, sıralı. Üst üste, sıralı. Mısırın, mısırın. En, Ünlüsü, ünlüsü. Mısır'ın en ünlüsü. Sıla, Sıla. Mısırı, Mısır'ı. Tanıttı, tanıttı. Sıla Mısır'ı tanıttı. Orası, orası. Sırlarla, sırlarla. Saklı, saklı. Orası sırlarla saklı. Tekrar ediyoruz. Mısır. Üst üste sıralı. Mısır'ın en ünlüsü. Sıla Mısır'ı tanıttı. Orası sırlarla saklı. Masal, masal. Suna, suna. Masal, masal. Okusun, okusun. Suna masal okusun. Suna, Suna. Si, na, na. Sinana. Masal, masal. Okusun, okusun. Suna, Sinana, masal okusun. Suna, Suna. Aslanlı, aslanlı. Masalı, masalı. Okusun, okusun. Suna aslanlı masalı okusun.
Ma, sa, lı, masalı. Ses, li, sesli. Ses, li, sesli. O, ku, sun, okusun. Masalı sesli sesli okusun. Sinan, Sinan. Aslanlı, aslanlı. Masalı, masalı. Anlatsın, anlatsın. Sinan aslanlı masalı anlatsın. Evet çocuklar, şimdi birlikte tekrar edelim. Masal, Suna masal okusun. Suna Sinan'a masal okusun. Suna aslanlı masalı okusun. Masalı sesli sesli okusun. Sinan aslanlı masalı anlatsın.